İzmir Kahve Festivali'ndeyiz ve Toper standındayız. Yanımızda da Atakan var. Nasılsın Atakan?
İyiyim abi, sen nasılsın?
Teşekkür ederim. Atakan bu arada aynı zamanda benim kahve kavurmada hocam. Ne yapıyorsun abi? Nasıl gidiyor? Ne var ne yok?
İyi, çok şükür Toper olarak koşturuyoruz işte. Hem kendi işlerimize hem de Toper'in kendi işleriyle koşturmaca devam ediyoruz.
Şöyle standa baktığımda da güzel kavurma makinelerini görüyoruz.
Hı hı.
Atakan, biraz şöyle renge bakar mısınız? Muhteşem bir rengi var. Neler yapıyorsunuz? Keyifler nasıl? Makinelerde son geliştirmeler nasıl gidiyor?
Abi Toper olarak şu anda her şey çok güzel gidiyor. Yeni standart ekranlarımıza geçtik. Opsiyonel olan şeylerimiz, yani hız kontrollerimiz, kazanı saza ayarlarımız buradan görebilirsiniz. Hepsi artık standart hale geldi. Bir fix olarak veriyoruz. Yani artık ekranlarda biz şunu ekleyeceğiz, bunu ekleyeceğiz diye bir durumumuz yok. Direkt siz almak istediğinizde kazanız ayarlı ve egzozunuz ayarlı şekilde almış oluyorsunuz ekranla aldığınızda.
Harika.
Aynı şekilde işte artık 5 kiloluk makineler ve üstünde 2 günlük normal Toper eğitimi vermeye başladık.
Harika. Toper Akademi'de eğitmenlik yapıyorsun. Aynı zamanda tabii ki SCA eğitimleriniz de var.
Evet. Evet.
Gökhan'la birlikte.
Hı hı.
Peki onlar 2 günlük mü hala? 2 günlük, 2 gün boyunca mı sürüyor?
Şöyle, sertifikalı olanlar 3 gün olarak şeklinde oluyor. Çünkü cupping kısmımız oluyor ama Toper eğitiminde cupping kısmını yapmıyoruz.
Hı hı.
Onlarda sadece 2 günlük bir eğitim veriyoruz.
Harika.
Toper eğitimleri genelde SCA eğitiminden tamamen farklı oluyor. Toper sertifikası almış oluyorsunuz. Ama SCA eğitimi almak istediğinizde de Mithat Bey ile 3 günlük bir eğitim serüveniniz başlamış oluyor.
Harika. 1 kiloluk makine de alsak, 5 kiloluk, 10 kiloluk makinesi alsak Toper'den, akademiden eğitim alabiliyoruz.
Evet. Evet, 1 kiloluk kahve makinelerine bir günlük eğitim veriyoruz sadece.
Doğru mu?
5 kilo ve üstüne 2 günlük eğitim biz hediye ediyoruz.
Harika. Tabii Toper denince akla aynı zamanda değirmenler geliyor.
Tabii.
Yepyeni değirmenler de var. Onlara biraz bakalım mı şöyle birlikte?
Evet, tabii. Buyurun.
Şöyle standımıza da burada tabii değirmenlere geçmeden önce şunu tanıyor musunuz? Tabii ki tanıyorsunuz. Optical Roaster, Toper'in benim en sevdiğim ürünlerinden biri ve yeni. Burada iki tane de öğütücümüz var. Bunlardan biraz bahsedebilir misin Atakan?
Tabii abi. Bunlar artık ekranlı ve ekransız şeklinde ikiye ayırdık. Biliyorsunuz eskiden işte ayarları bize daha zorlu oluyordu. Daha sıkıntılı yaşıyorduk. Bazen daha profesyonel durumda isteyenler oluyordu. Bu makineler tabii ki de tam bir profesyonel olarak söyleyemeyiz. Ama gene de toplu satışlar için çok rahatlıkla kullanabileceğiniz bir makine.
Hı hı.
Bu ekranlı olan da artık saniye ölçerli olduğu için profesyonel makinelere bile taş çıkarabiliyor.
Harika. Şöyle kaşık falan da koyulabiliyor herhalde.
Evet, kaşık da koyabiliyorsunuz.
Harika.
İleriki seviyelerde gene arttıracağız gibi gözüküyor ama şu anda bu şekilde bir tasarım olarak başlattık.
Atakan, çok teşekkür ediyorum.
Ne demek?
Yıllardır İzmir Kahve Festivali'ndesin sizler de, bizler de sizlerle birlikteyiz.
Evet.
Başka son olarak eklemek istediğim şeyler var mı?
Vallahi hepinizi burada görmek isteriz. Kahve festivallerinde, kahve yarışmalarında, gene Toper'de de her zaman kapımız size açık. Kopun gelin.
O zaman şöyle bırakıyorum. Benim de seninle bir hatıram olsun.
Evet.
Arkadaşlar, Kahve Masası YouTube kanalına abone olmayı unutmayın. Kahveler.net'e üye olmayı unutmayın. Atakan Hocam'la birlikte sizlere seslendik. Bir başka videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşçakalın. Bay bay.
Bay bay.